Bugün Layla'nın 7. bölümünün özetiyle geliyoruz. Melih, Noor ile Mali arasındaki ilişkiyi biliyor ve onları tehdit ediyor. Layla, Noor'un Yevar'dan olan sırrını açıklamak ister ama yapamaz. Çünkü sırrı tehlikededir, iki yol arasındadır. Jivan, Leyla'nın elini tutar ve birlikte çocukluklarının mahallesine giderler. Jivan, Leyla ile eski mahallelerine gidiyor. Jivan'ın, Leyla'nın kim olduğunu bilmesini istiyorum vay be, sanki birisi Leyla'yı tanışmış gibi. Bu bölümde Leyla'nın sırrı ortaya çıkacak sanırım. Civan, onun çocukluk arkadaşı Leyla olduğunu anlar. Umarım bu cümleyi duyarız, ben çocukluk aşkım, Lilam Civan Ceren ile evlenmek zorunda. Leyla hala intikam almak istiyor ve sonuna kadar gidiyor. Layla dizisinin 7. bölümü ertelendi ve çarşamba günü yayınlanacak. Bizi takip etmeyi ve beğenip yorum yapmayı unutmayın.